Mustafa abi hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereden geldin abi?
Alanya'dan.
Yaş kaç?
58.
Var mı kadar abi ya? Maşallah genç gösteren abi.
Vallahi bilmiyorum. Şimdi vereceğim. Benim oğlan gibi 18 yaşına gelmezsem olmaz.
Şimdi gidiyoruz o zaman abi.
İnşallah.
Evet Mustafa abicim, nasıl buldun?
Eline emeğine sağlık. Ekmeği ekmekçiye vereceğim. Bir ekmek parası fazla vereceğim.
Abi adamın kralısın. Güle güle kullan.
Eyvallah.
Antalya'ya selamlar abi.
Allah Allah razı olsun kardeşim. Eline emeğine sağlık.
Söz için teşekkürler abi.
Görüşürüz.
Görüşürüz.